Pazar esnafından Murat arkadaşımız ve Ali kardeşimizle beraber esnafın durumu ne halde?
Evet bak gidiyoruz zaten.
Açıklamasın. Gayet güzel.
<laughs>
Bu yorumları <laughs> mutlaka bekliyoruz.
Bak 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 bak.
Evet. Görüyorsunuz arkadaşlarım. Allah yardımcısı olsun esnafımıza.
Bak teyzeme bak. Nasıl geçecek?
Teyzem alışveriş yapıyor. Yazık. Bu garibim de böyle bekliyor. Gelen giden olsa da <laughs> satış yapsak diye ne yapsak acaba? Durum bundan ibaret. Yapacak bir şeyimiz yok. Esnafa yardım bekliyoruz. Lütfen yardım edin esnafa. Olmaz böyle arkadaş. Şuraya bir kanalizasyon açar ya.
İban.